Merhaba sevgili Günebakış izleyicileri. Trabzonspor'un gündemini takip etmek için, Trabzonspor'da son olan gelişmeleri takip etmek için Günebakış ekranlarında bugün Trabzon'un sevilen ismi, Trabzonspor'u çok uzun zamandır takip eden Halil Şanlı ile birlikteyiz. İnşallah bundan sonraki süreçte de yine programlarımızda beraber olacağız. Sizlere son gelişmeleri aktaracağız. Son gelişmeleri de yorumlayacağız aynı zamanda. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız demek istiyorum ama bir taraftan da Trabzonspor aslında hepimizin de böyle bu ara bir moralini bozuyor takımın gidişatı.
Trabzonspor bu yıl açısından baktığınızda mutlak suretle eğer hayatımızı Trabzonspor'a endeksleyecek olursak moralsiz bir yıl geçireceğiz. Buna herkes hazırlıklı olsun.
Hı hı.
Yani tabii bu yıl Trabzonspor için kayıp bir yıl olarak, kayıp bir sezon olarak değerlendirmemiz lazım.
Tüm sezon mu?
Çünkü ekonomisiz futbol olmuyor. Daha önceki yanlış yönetimlerin, yanlış yönetim tarzlarının, yanlış yapılan transferlerin bedellerini Trabzonspor ödeyecek bir yerde ödeyecek olduğu yıllardan bir tanesi bu sezondur. Şimdi Trabzonspor'da şöyle baktığınız zaman bu yıl için iki tane yönetimin doğrusu var. Ben ayırmak istiyorum.
Nedir bunlar?
Birincisi Ertuğrul Doğan'ın yorganına göre ayağını uzatma düşüncesi. Yani popülist politikalardan uzak kalıp az paraya transfer yapma düşüncesi şu an Trabzonspor için doğru. Bu mantık doğru.
Hı hı.
İkincisi bulduğu stat sponsorluğu mükemmel bir şey. Yani Türk futbol tarihindeki en büyük rakamlara bir sponsor buldu.
Hı hı.
Bunlar doğru şeyler ama yanlışları var mı? Var. Mesela Trabzonspor yeniden yapılanıyor. Trabzonspor'un bana göre 2-3 sezon ihtiyacı var. Yapılanmak kolay bir iş değil. Bu 2-3 sezon yapılanabilmesi için de doğru adımlar atarak gitmesi lazım. Ekonomik olarak doğru adım atıyor. Yani küçük bütçelerle yapılanmaya gireyim diyor ama buradaki yanlış şu. Yani o bütçelerle 10 tane oyuncu alana kadar aynı bütçeye 4 tane iyi oyuncu al.
Hı hı. Burada şunu sormak istiyorum size. Örnek verildi Marc Bartra'nın ayrılışı.
Hı hı.
9 milyon, başkan kendisi televizyon programında açıkladı. 9 milyon euro dedi.
Hı hı.
Şimdi taraftarlar da şunu merak ediyor. Evet diyor, bu oyuncular gerçekten Marc Bartra, Maxi Gomez çok yüksek maliyetlere transfer edildi. Fakat yerlerini doldurmak için neredeyse aynı paralar harcanarak daha kalitesiz 3-4 oyuncu almak zorunda kalıyoruz. Burada ekonomi politikası olarak Hı hı.
Söylediğim bu işte. Ben diyorum ki 3 milyon euro yıllık bir oyuncuya veya işte bonservisiyle beraber 6 milyon 9 milyon euro vermek yanlıştı.
Hı hı.
Şimdi yönetim ne dedi? Diyor ki arkadaş biz 2 milyon, 2,5 milyonu yani bonservisi dahil geçmek istemiyoruz.
Hı hı.
Mantık doğru.
Evet.
Ama şunu yanlış yapıyorlar. Ben de onu eleştiriyorum zaten. 2-2,5 milyon euro diyorsun ama 3-4 tane oyuncu alınca o bir oyuncunun maliyetini buluyorsun zaten.
Değil mi?
Tabii. Yani orada bir planlama hatası yapıyorlar.
Mantık doğru, uygulama yanlış diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Şimdi yapılanma yapacak olduğunuz zaman bir sezon içerisinde takıma 12, 13, 14, 15 tane oyuncu alamazsınız.
Hı hı.
Almamalısınız. Hele de ekonominiz kısıtlıysa bir planlama yaparsınız. Dersiniz ki arkadaş, kamuoyuna bunu da deklare edersiniz. Benim takımım komple tepeden tırnağa yapılanacak. Yeniden yapılanacak. Ancak bu sezon ben acil ihtiyaç gördüğüm, örnek veriyorum, 4 tane mevkiye takviye yapacağım. Ama öyle takviyeler yapacağım ki bu isimler Trabzonspor'a önemli katkılar sağlayacak. Hatta 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl belki Trabzonspor'a tartışılmadan hizmet edebilecek isimler olacak diye bunu kamuoyuna deklare edeceksiniz.
Tatmin edici düzeyde.
Başlayacaksınız sezona 4 transferle. 4 transferin toplam ederi ne kadar? İşte diyelim bugüne kadar 10 milyon euro harcadın. 10 milyon euro bu sezon. Devre arasında bir tane düşürdüğün zaman kaliteli bir takviye daha yapacaksın. Bir dahaki Haziran döneminde 2 tane daha, 3 tane daha kaliteli adam yapacaksın derken bir sezon veya 1,5 sezonda bu şekilde kulübü yormadan küçük bütçelerle bir takım oluşturacaksın. Ama şimdi ben yeniden yapılanıyorum diyorsun. Doğru, mantıklı. Fakat az para da vereceğim diyorsun. O da doğru. Ama gidiyorsun 500 bin euroya, 1.3 milyon euroya, 1.6 milyon euroya aldığın adamlar bakıyorsunuz. Bugün Trabzonspor'un formasını giymeye asla layık olmayan isimler.
Bir kalite sorunu var mı sizce?
Kesinlikle.
Kalite.
Yani ben şu anda Trabzonspor takımının bakın yaptığı transfer sayısını tam net olarak bilmiyorum ama sanıyorum 10 civarında bir transfer yaptı.
Evet. Hı hı.
Şu anda benim içime sinen tek oyuncu Mehmet Can Aydın.
Oynadığı performans da o da son maçta.
Yani ben son maçta ikinci devrede gördüm. Bu oyuncu formsuz da olabilir.
O da bu arada kiralık bir oyuncu.
Yani satın alma opsiyonlu kiralık ama doğru bir yatırım.
Yani işin evet. Evet.
Yani çünkü oyuncu kendisini zaten o maçta 45 dakikada belli etti yani. Oyun zekasıyla, çabukluğuyla, kuvvetiyle, oyun anlayışıyla faydalı olabilecek. Peki diğerleri? Ben hiçbirini şu anda Trabzonspor için yani bu sezon geçiş dönemidir falan diye bakmıyorum sadece. Yeniden yapılanmak nedir? Bir kadro yeni oluşum yapacağım ama bu yeni oluşum 3-4 yıl, 5 yıl gidecek. Çünkü yeniden yapılanmalar 4-5 yılda bir değişir takımlar.
Evet.
Bir iskelet kuracaksın. Bu yaptığınız transferlerle iskelet olmaz. Hiç kimse kusura bakmasın.
Yeniden araya girmiş olacağım. Şu da çok merak ediliyor. Yeniden yapılanma dediniz. Siz de bu konuda söylediğiniz için.
Şimdi geçen sezon yapılmış transferler bedelsiz gönderiliyor. Trabzonspor'da bir de böyle hani satamama durumu, işte oyuncusunu pazarlayamama durumu, bu da çok eleştiriliyor.
Çok.
Şimdi dediğiniz gibi yeniden yapılanma varsa ve eğer bu bir geçiş dönemi ise, yani şampiyonluğa oynamak istediğiniz dönemde bu oyuncularla olmayacaktır.
Tabii olmayacak.
O dönem ne yapacak Trabzonspor? Yani yine mi fesihler gelecek?
Şimdi ne olacak? Bu oyuncuları da kesinlikle gelecek. Buna adınız gibi emin olun. Ne olacak biliyor musunuz? Sadece şununla birileri şununla övünecek. Ya efendim siz ne çabuk unuttunuz işte. Önceden 3 milyon 4 milyon euro silerdik.
Hı hı.
3-4 milyon euro kulüp zarar ederdi, öyle gönderirdik. Şimdi 500 bin euro zarar ettik canım. Yani daha küçük zararlar da olsa yine fesih yollarına gideceğiz. Bunlara herkes hazırlıklı olsun.
Türkiye şartlarında da kurda ilerlediğinde 500 bin euro neredeyse 2 sezon önceki 3 milyona denk gelecek gibi bir duruma da gidiyoruz aslında.
Bakın <clears throat> ben bu mesleğe 30-31 yılımı verdim.
Hı hı.
Ben hep şunu gördüm. Trabzonspor'da iki tane yönetimin 31 yılda iki tane yönetimin Trabzonspor'u gerçekten kuruşu kuruşuna hesap ederek, Trabzonspor'un geleceğini düşünerek, yani günübirlik ben bugün görevdeyim, bugünü nasıl kurtarırım değil. Trabzonspor'un yarınlarının da önünü kapatmamam gereken ve ona göre çalışma prensibi sergileyen iki tane yönetim gördüm 31 yılda.
İsimler.
Birincisi Faruk Özağ'ın yönetimi, ikincisi Sayın Özkan Sümer'in Allah rahmet eylesin yönetimi.
Hı hı. Allah rahmet eylesin.
Bu iki yönetim Trabzonspor'u o gün yönettikleri şartlarda, görevde oldukları şartlarda Trabzonspor'u hem o gününü düşünmüşlerdir, hem ekonomik realitesiyle hareket etmişlerdir, hem de Trabzonspor'un yarınlarına açık kapı bırakmışlardır. Bunun dışındaki son şampiyon olan Ahmet Ağaoğlu yönetimi dahil hepsi benim dönemimde ne kadar başarı elde edersem edeyim, ne harcarsam harcayıp yarın beni ilgilendirmez. Yani benden sonrası tufan mantığıyla olaya bakmıştır. Trabzonspor bugün bunun bedellerini ödüyor. Şimdi Ertuğrul Doğan Bey'in şu anda ekonomik olarak kemer sıkma politikası doğru ama uygulama tarzı yanlış. Ve o yüzden ben Ertuğrul Doğan'a üzülüyorum ve akıl verenleri etrafındaki danıştığı insanlar kimse başkanı yanlış yönlendiriyorlar. Bugün Trabzonspor bence alınabilecek oyuncular, şu an kadrosunda olan oyuncular. Ya Trabzonspor ne yaptı? Bir Yugoslavya pazarı, bir de Yunan pazarına girdi.
Evet.
Niye? Yugoslavya ve Yunan pazarının ne faydası olmuş bugüne kadar Türk futboluna?
Uygun uygun futbolcu politikası galiba.
Uygun futbolcu, yani uygun futbolcu politikası istesinler, ben onlara uygun futbolcu her yerden bulayım. Bak ben gazeteci olarak söylüyorum. Şimdi İstanbul'da Pendik Spor'da Romario diye bir oyuncu var. Bu sezon aldılar.
Hı. Evet.
Biliyorsunuz birinci lige yeni çıktı.
Evet.
Romario diye bir oyuncu var.
250 veya 300 bin dolar almışlar. İddia ediyorum Trabzonspor'un şu anda aldığı hiçbir oyuncu onun kadar kaliteli ve verimli değil.
Evet, bayağı bir doğrudur. Yani burada bir scouting başarısızlığı da var diyebilir miyiz aslında?
Bulan buluyor. Ya scout'a girmeyelim.
Çünkü
Çünkü o belli başına bir mevzu aslında. Bir program konusu.
mevzu evet.
Ben scout'un Trabzonspor'da asla amacına uygun görev yaptığını düşünenlerden değilim. Scout'u da yönlendirenler var.
Yani şu yapılan transferlerden aslında şu anda kimse
Şu an Trabzonspor bence hocaya endeksi gidiyor.
zaten dediğiniz gibi girilen pazarlardan biraz Bakasetas'ın katkıları, orada tanınırlığı, Yunanistan milli takımının kaptanı olması, biraz işte hocanın katkıları. Belki dediğiniz gibi işte Mehmetcan Aydın iyi bir transfer, Gökhan Gürbüz, bunlar da zaten gurbetçi oyuncular.
Aynen. Bunları bence işte onlar scout'un önerdiği isimler bence onlar.
Onlar mı acaba scouting önerdiği isimler?
Ama yabancı transfer politikasında tamamıyla bence hocanın ağzıyla hareket ediliyor. Ben bir teknik adama transferin tamamıyla teslim edilmesine hiçbir zaman inanmadım ve buna karşıyım.
Şunu da sorayım o zaman hemen birazcık da toparlayalım.
Hı.
Bu böyle bir fragman gibi olsun aslında.
Olsun.
Bir yani sportif direktör ya da bu tarz bir isme ihtiyacı var mı Trabzonspor'un?
Trabzonspor'un vicdanlı insanlara ihtiyacı var.
Vicdanlı insanlara diyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Bunları ilerleyen programlarda açarız.
Evet. Bu sözü açmamız gerekiyor zaten.
Ben Trabzonspor'da 31 yıl içerisinde şunu gördüm. Hizmet etmeye geliyorum diyen vicdanlı insan sayısı çok az.
Bu dediğiniz gibi gerçekten bu da açma.
Eğer insanlar vicdanlı olursa sportif direktör gerekiyorsa sportif direktörü zaten getirir. Gerekmiyorsa getirmez. Trabzonspor'un bir kuruşunun hesabını o vicdanlı insanlar yapar. Ama bugün genel olarak kamuoyuna baktığınızda hep futbolcu menajerlerinden dert yanarlar. Futbolcu menajerleri asla kulüp düşmanı değildir. Çünkü onlar ekmek yedikleri dalı niye kessinler ki? Ama kulüplerde menajerlerden çok daha tehlikeli olan menajer tipli yöneticiler var.
Hı.
Bu bütün kulüpler için geçerli.
Tabii. Zaten şu anda İstanbul kulüplerinin de aslında evet çok büyük yıldızlar getiriyorlar ama onların da yaptıkları transferlerde eleştiriler var.
Var tabii.
Bunları da zamanımız olursa.
Ama sizin dikkat çektiğiniz bir konu gerçekten çok güzel. Asıl üstünde durulması gereken, Trabzonspor neden oyuncu bir türlü aldığı zaman aldığı oyuncuyu hiçbir şekilde paraya çevirip satamıyor? Bakın ben geçen bir istatistik yaptım. Trabzonspor 2008 Sadri Şener döneminden beri, ki Trabzonspor'un raydan çıktığı dönem ekonomik anlamda Sadri Şener'le başlamıştır. Sadri Şener döneminden bugüne kadar geçen 15 yılda Trabzonspor yaklaşık 150'nin üzerinde yabancı oyuncu almıştır.
Büyük bir rakam.
150'nin üzerinde alınan yabancı oyunculardan Trabzonspor'un hani 100 bin 200 bin euro gibi futboldaki küçük rakamlar dahil kar ederek sattığı oyuncu sayısı onu geçmez. Neden hiç kimse çıkıp şunu sormuyor ki 2008'den bu yana olan bütün yönetimlere? 150-160 tane yabancı futbolcudan 150 tanesini nasıl zararına satıyoruz? Burası nasıl işletiliyor? Bu kulübe hangi gözle bakılıyor? Trabzonsporluyum diyen herkesin bunu sorgulaması lazım.
Evet. Gerçekten bu konu aslında önemli bir konu. Çünkü Trabzonspor'un marka değerini de etkilediğini düşünüyorum ben şahsen.
Kesinlikle.
Bugün sporcu satışında nasıl Trabzonspor'un ismini marka olarak ortaya koyamıyorsak, belki sponsorluk olarak bugün sevindiğimiz ve hani alkışladığımız stadyum sponsorluğu gibi ne imzalara daha atabilirdi Trabzonspor.
Kesinlikle.
Bir marka değeri oluşturmak, bunu Avrupa'ya ve markaları diğer markalara da göstermek önemli. Bunu da bir program konusu yapalım o zaman. Bugün geldiğiniz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki süreçte umut ediyoruz ki inşallah Güne Bakış ekranlarında Trabzonspor konuşmaya, yorumlamaya, gündeme dair haberleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye ve takip etmeye devam edin. İyi günler diliyorum.